Sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu, dertlerden kurtulursun gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Burada bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah, bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu.
Affedersiniz, numaranızı alabilir miyim?
112 112.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
112 112
Affedersiniz, numaranızı alabilir miyim?
112 112.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
112 112
Affedersiniz, numaranızı alabilir miyim?
112 112.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
112 112
Zonguldak'ın Haber Kanalı Elmas TV'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Zonguldak Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu, beraberinde İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Cezmi Yalınkılıç, TCG 86 Bot Komutan Vekili Teğmen Recep Çalışkan ve İl Emniyet Müdürü Sinan Ergen'in de katılımıyla Haziran ayında asayiş olaylarıyla ilgili basın açıklaması yaptı.
Genelinde suçlularla mücadelede önemli adımlar atılmış, düzeninin sağlanması, vatandaşlarımızın huzurunun korunması için büyük çaba sarf edilmektedir. Bu süreçte halkımızın bizler için her zaman büyük bir motivasyon kaynağı olmuştur. Bu desteklerinden dolayı halkımıza teşekkür ediyorum. Değerli Zonguldaklılar, Kurban Bayramı tatili süresince ilimiz genelinde başta trafik olmak üzere birçok alanda yoğunluk yaşanmıştır. Güvenlik güçlerimizce 151 ekip ve 1075 personel ile mesai mefhumu gözetilmeksizin gerekli tedbirler alınarak vatandaşlarımızın her alanda güvenliği, huzuru sağlanmıştır. Bu bağlamda çeşitli alanlardaki faaliyetlerimize dair önemli verileri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Kurban Bayramı tatili boyunca ilimizde trafikte 62 yaralanmalı kaza meydana gelmiştir. 124 vatandaşımız yaralanmıştır. Maalesef bir vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Yine bayram süresince Zonguldak Havalimanı'nda 6 iç hat, 14 dış hat olmak üzere 20 uçuş gerçekleşmiş. Toplam 5323 yolcu seyahat etmiştir. Haziran ayının bir parçası olan Kurban Bayramı tatili boyunca yürütülen faaliyetler ile birlikte yine ay boyunca genel asayiş ve suçlarla mücadele kapsamında gerçekleştirilen diğer önemli çalışmaların verilerini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Genel asayiş ve suçlarla mücadelede terör olaylarında bir terör operasyonu gerçekleştirilmiştir ve bir şahıs gözaltına alınmıştır. Organize suçlarla mücadelede Haziran ayında gerçekleştirilen bir operasyonda 8 şahıs gözaltına alınmıştır. Bu şahıslardan 4'ü adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış, 4'ü ise güvenlik güçlerinden salıverilmiştir. Kaçakçılık suçlarında Haziran ayında 4 operasyon gerçekleştirilmiş, 11 şahıs gözaltına alınmış, bir şahıs tutuklanmış, biri ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. 9 şahsa adli ve idari işlem yapılmıştır. Yapılan operasyonlarda 14 litre alkollü içki, 6 adet eski eser, 1277 sikke ele geçirilmiştir. Narkotik suçlarla mücadelede 2024 yılı Haziran ayında 56 operasyon gerçekleştirilmiştir. 38 şahıs gözaltına alınmıştır. Bu şahıslardan 13'ü tutuklanmış, 12'si ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Yapılan operasyonlarda 455 gram esrar, 5 gram eroin, 20 gram kokain, 1 kilo 580 gram bonzai, 272 gram metamfetamin, 496 adet ekstasi, 37 gram kenevir tohumu, 72 adet sentetik ecza, 81 adet kenevir kökü ele geçirilmiştir. Yine değerli arkadaşlar, aranan şahısların yakalanmasında da Haziran ayında çok önemli çalışmalar yapılmıştır. 223.928 şahıs sorgulaması yapılmış. Bu sayı 2023 Haziran ayına göre %103, 104'e %104 oranında artmıştır. Denetimler sonucunda haklarında yakalama kararı bulunan 235 şahıs yakalanmıştır. Yine kadına yönelik şiddetle mücadele çalışmaları kapsamında geçen yıl Haziran ayı itibariyle KADES uygulamasını indirenlerin sayısı 19.696 iken yine 2024 Haziran ayı itibariyle bu sayı 22.926'ya ulaşarak bu konuda %16 bir artış sağlanmıştır. Bu konuda duyarlılığın arttığını göstermektedir. Kaçak maden ocaklarının tespiti ve bunların kapatılması. Yine 2000 Haziran ayında, bu senenin 2024 Haziran ayında 117 denetim yapılmıştır. 2023 Haziran ayına göre bu denetimler %15 oranında artmıştır. Denetimler sonucunda 27 ocak kapatılmıştır. 12 adli ve idari işlem yapılarak 25 ton kömüre el konulmuştur. Çok kıymetli vatandaşlarım, kıymetli basın mensupları, Zonguldak Valiliği olarak ilimizde huzur ve güven ortamını sağlamak için emniyet, jandarma ve sahil güvenlik güçlerimizin özverili çalışmaları devam etmektedir. Vatandaşlarımızın huzur ve güvenliği bizler için en öncelikli konudur. Halkımızın desteğiyle suç ve suçlularla mücadelemiz kararlılıkla sürdürülecektir. Hep birlikte daha güvenli, huzurlu ve yaşanabilir bir Zonguldak için el birliğiyle çalışmaya devam edeceğiz.
Zonguldak Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu, sevgi evlerinde yaşanan istismar olayına ilişkin soruşturmanın hala sürdüğünü belirtti.
E, Süreç devam ediyor arkadaşlar. Süreç devam ediyor. Tabii işin idari boyutu var. Onlar devam ediyor. Adli boyutu var. Onlar devam ediyor. Süreç devam ediyor. Yakından takip ediyoruz. Yakından takip ediyoruz. Onu da sordunuz. Yani burada özellikle sizlerden istirhamım, bütün gözümüz kulağımız orada. Bu konudaki duyarlılık bizleri esasında memnun ediyor. Ama buradaki yapılan haberlerde çok dikkatli olmak lazım. Bunu birebir çocuklarımız orada, çocuklarımız orası eğitim görüyorlar, orada yaşıyorlar, kalıyorlar. Burada çok dikkatli bir dil kullanmamız lazım. Şu anda bile ben dilimi ayarlamakta imtina ediyorum. Yani sürekli bu konuda hiçbir şeye müsamahamız yok. Bunu bütün sizlerin ve bütün kamuoyunun bilmesini isteriz. Yani orada gerek içeride, gerek çevrede, gerek okullarında çocuklarımıza dokunacak, zarar verecek veyahut da onların olumsuz etkileyecek hiçbir şeye müsamahamız yok. Yani o konuda bunu il müdürümüz, oradaki arkadaşlarımız, oradaki personel, bunu sürekli gözümüz kulağımız orada. Bu konudaki duyarlılık çok güzeldir. Ama oradaki haberlerde ve dilde çok dikkatli olmanızı istirham ediyorum o çocuklar adına. Çünkü biz bunları o çocuklar için, bizim çocuklarımız onlar adına, onları incitecek, onların hayatını zorlaştıracak, onları akranlarına karşı okula gidiyorlar, sokağa çıkıyorlar, yaşıyorlar, geziyorlar, zor durumda bırakacak bir duruma getirmemek lazım. Bunu çok dikkatli olmak lazım.
Zonguldak İl Genel Meclisi Başkanı Necdet Karaveli, Ankara'da katıldığı yerel yönetimler toplantısını değerlendirdi.
01.07.2024 günü birinci birleşimine ait toplantı tutanak özetinin okunup oylanması.
01.07.2024 tarihli birinci birleşim toplantı tutanak özeti. İl Genel Meclisi 5302 sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun 12. maddesi gereğince 01.07.2024 tarihinde pazartesi günü saat 9'da İl Genel Meclisi Başkanı Necdet Karaveli Başkanlığı'nda İl Genel Meclisi toplantı salonunda toplandı. Gündemin birinci suyu ihtiyacı olduğu ve Erencik mevkiinde bulunan kaynak suyunun Karakoçlu köyüne tahsisi istendiğinden konu ile ilgili çalışmalara başlanabilmesi için.
Hiç fark etmez.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Kızılcahamam'da Yerel Yönetimler Başkanlığımızın 3 gündür devam eden toplantısı var. Sayın Cumhurbaşkanımız bizzat dün toplantıya kendileri katıldılar. Türkiye'deki AK Partili bütün Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, İl Genel Meclisi Başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, belde belediye başkanlarımız ve Grup başkan vekillerimiz toplantıya bizzat iştirak ettiler. Tabii ki klasik şekilde AK Parti'nin geleneksel olarak yaptığı, her yıl yaptığı bir toplantıydı. Yine genel yerel yönetimlerde neyi yapabiliriz, nasıl başarılı olabiliriz, nelere eksik yaptık. Genel bir taleplerimizi ilgili bakanlarımıza ilettik. İnşallah bakanlarımız mutlaka değerlendirmeleri yaptıktan sonra bize dönüş yapacaklardır. Tabii zor bir dönemden geçiyoruz arkadaşlar ülke olarak. Bildiğiniz gibi deprem bölgesinde sıkıntılarımız hala devam ediyor. Bir an evvel deprem bölgesini ayağa kaldırmak zorundayız. Biz bu noktada bütün yerel yönetimler olarak fedakarlık yapmaya hazırız. Zaten yapıyoruz. İnşallah en kısa zamanda deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın, şehirlerimizin, köylerimizin sıkıntıları bir an evvel geçer. Biz de rutin işlerimizi yapmaya devam ederiz. Çünkü bildiğiniz gibi arkadaşlar özellikle bakanlıklardan gelen hibeler ve takviyeler noktasında bu sene zorlanacağımız aşikar.
CHP Zonguldak İl Başkanı Devrim Dural, Zonguldak Merkez Yayla Mahallesi kentsel sit alanı ve sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanı içerisinde kalan eğitim tesislerine yönelik imar planı değişikliğinin onaylanmasına tepki gösterdi.
Zonguldak'ı ilgilendiren çok önemli bir konuya da parmak basmak istiyoruz. Bu Zonguldak'ta TTK Yayla Konağı'nın hemen arkasında, TED Koleji'nin hemen altında bulunan bu çukur alana yapılması planlanan bir okul imalatı söz konusu. Bununla alakalı bir basın açıklaması yapmak istiyoruz. Bunu yanlış bulduğumuzu, doğru bulmadığımızı sizlere anlatmak istiyoruz. Özellikle Zonguldak'ta karar vericilerin, iktidar sahiplerinin bu konuya duyarsız kalmalarını, bu konu sadece sivil toplum örgütlerinin ve sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin konusuymuş gibi algılanmasını da doğru bulmadığımızı ifade etmek istiyorum. Bu iktidar sahiplerini de ilgilendiriyor ve bu hatalı karar sanki Zonguldak'ı hiç tanımıyormuşsunuz gibi, Zonguldak'ı bilmiyormuşsunuz gibi biz buna inanmakta büyük güçlük çekiyoruz. Zonguldak'ın bağrına saplanan bir hançer olarak kabul ediyoruz. Buna karşı olduğumuzu söylüyoruz. Şimdi de ben basın açıklamamızı sizlere okumak istiyorum. Zonguldak Merkez Yayla Mahallesi kentsel sit alanı ve sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanı içerisinde kalan eğitim tesislerine yönelik imar planı değişikliği onaylandı. Söz konusu olan alan TED Zonguldak Koleji ve Yayla Konağı Misafirhanesi arkasında kalmaktadır. Alan içerisinde herhangi bir yapılaşma mevcut değildir. Yoğun bitki örtüsüne sahip yeşil bir alan olup TTK bakım ünitesi ve spor sahası yer almaktadır.
Türkiye Taşkömürü Kurumu'na ait parsellerin mülkiyetinin hazineye devredilmesi sonrasında bu parsellerin Milli Eğitim Bakanlığı'na tahsisine karar verilmiş olup eğitim alanı olarak planlanmalarına ve bu doğrultuda koruma amaçlı imar planı ile revizyon imar planında plan değişikliği yapılmasına karar verilmiştir. Ülkemizde gerçeklik algısından kopmuş bir iktidar söz konusu. Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek ne dedi? Asgari ücret gayet yeterli bir ücrettir dedi Türkiye'de. Şimdi ben sizlere sormak istiyorum. Asgari ücret yeterli bir ücret midir? Geçinmek için Türkiye'de yeterli bir ücret midir? Bunu söyleyen iktidarın yurt dışından ithal ettiği Hazine ve Maliye Bakanı'dır. Türkiye ile, Türkiye'nin gerçekleriyle, Türkiye'nin ekonomik gidişatıyla bağını kopartmış bir iktidar söz konusu arkadaşlar. Temmuz 1 itibariyle de hepinize de ben müjdeler olsun diyorum. Elektriğinizi %38 zamlı kullanacaksınız. Şimdi bir de doğalgaz yanmaya başladığı zaman doğalgaza gelecek olan zamları da göreceksiniz. Şimdi biz de diyoruz ki iktidara buradan çağrı yapıyoruz. Madem her şey güzel, madem ekonomi güzel, bu ekonomiyi kim bozdu? Şimdi siz niye düzeltmeye çalışıyorsunuz? Ve ekonomi madem gayet işler yolunda, her şey tıkırında, bu %38 elektriğe yapılmış olan zam neyin nesi diyorum ben sizlere?
CHP Zonguldak İl Başkan Yardımcısı Onur Altuntaş, Sivas katliamının 31. yıl dönümünde düzenlediği basın toplantısında hayatını kaybeden 33 kişiyi andı.
Bundan tam 31 yıl önce gericiler ülkemizin bağrında hiç sönmeyecek bir ateş yaktı. Tarihin en büyük utançlarından biri olan Sivas katliamının yıl dönümünde yitirdiğimiz 33 aydın, sanatçı ve yazar ve iki otel görevlisini büyük bir saygıyla anıyor, katliamı lanetliyorum. Madımak'ı, Sivas'ı yakılarak katledilen canlarımızı unutmadık, unutmayacağız. Sivas'a kardeşlik türküleri söylemeye gidenler Madımak Oteli'nde yaşamdan koparılmıştır. Madımak Oteli'nde kadın, erkek, yaşlı, genç, yazar, çizer, oyuncu, şair, ozan. Madımak Oteli'nde tam 33 can diri diri ateşe verildi ve katledildi. Onlar artık gökyüzünü, gökyüzündeki kuşları, denizin mavisini, sevdiklerini, sevdiklerinin ellerini, dünyayı, renkleri ve yarını, yarının umutlarını göremeyecekler. O kara gün, yani 2 Temmuz 1993, ateşin utandığı ama insanın utanmadığı bir gün olarak tarihe geçmiştir. Geçen 31 yılda katliamın asıl failleri olan karar vericiler mahkeme önüne halen çıkarılamamıştır. Cumhuriyete, laikliğe, demokrasiye karşı baş kaldıranlar asla amacına ulaşamamış ve ulaşamayacaktır. Bir arada kardeşçe yaşayacağımız günlere hasretle kaybettiğimiz 33 canı saygı ve rahmetle anıyoruz.
Genel Maden İşçileri Sendikası'nın genişletilmiş Başkanlar Kurulu toplantısı gerçekleştirildi.
Değerli Genel Merkez ve Şube Yönetici arkadaşlarım, sevgili basın temsilcisi arkadaşlarım, Genel Maden Sendikası ve şahsım adına da hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün genişletilmiş Başkanlar Kurulu olarak toplantık ve gündemimizde iş yerindeki sorunlar, yeni işçilerin adaptasyonu, tasarruf tedbirleri, tasarruf tedbirlerinin iş yerlerindeki etkileri, iş yerlerindeki işçi sağlığı, iş ve işçi sağlığı hakkında yapılan çalışmalar ve 5. maddemiz olarak da Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu KİT reformu ve alınacak önlemler olarak konu başlıklarıyla bugün toplanmış bulunmaktayız. Bugün gündemimiz biraz yoğun. Bildiğiniz üzere özellikle KİT reformu ile ilgili geçen hafta başlayan ve devam eden bir bilgilendirme sürecimiz var. Sivil toplum örgütlerini, siyasi partileri, belediye başkanlarını ve odaları ziyaret ediyoruz. Konu hakkındaki bilgileri paylaşıyoruz. O anlamda da bugün yapılacak toplantımızın 5. maddesi KİT reformu ve alınacak önlemler. Bununla ilgili de Başkanlar Kurulu'nda yapacağımız toplantı sonucunda sizlere yine bilgilendiririz. Ama bugün gündemimiz biraz yoğun ve özellikle reformla ilgili yaptıklarımız ve yapılacak, önümüzdeki günlerde yapılacaklar için bugün başkan arkadaşlarımızla beraber bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Toplantımız inşallah hayırlı ve uğurlu olur. Bunun dışında da tabii ki iş yerinde sorunlarımız var, önemli. Bunlarla ilgili de çalışmalarımız devam edecek. Arkadaşlar, gerekirse eylem de yapacağız, gerekirse sokağa da çıkacağız. Bu Başkanlar Kurulu'nun zaten amaçlarından bir tanesi de önümüzdeki günlerde yapılacak programlarla ilgili ortak bir mutabakat sağlamak. Bunun için buradayız. Dediğim gibi gerekirse eylem de yapacağız, gerekirse sokağa da çıkacağız.
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında Macarlar konusu konferans ve sergi açılışı düzenlendi.
Türkiye'ye geldiğim zaman Karadeniz'de bir uzun bir seyahat yapma fırsatım oldu ve o zaman Zonguldak'a geldim. Ve o zaman da ne kadar güzel bir doğa var burada, bir şehir, buradaki deniz ve kıymetli üniversite. Yani ben tekrar bir geri döneceğimi ümit ettim. Umarım gerçekleştirecek diye düşündüm. Ve şimdi bu kadar güzel bir vesileyle tekrar geri dönebildiğimden sonra kendimi çok şanslı hissediyorum. O yüzden bu etkinliğin düzenlenmesi için hem Sayın Rektör Hocama hem Sayın Yücel Namal Hocamıza çok teşekkür etmek istiyorum.
Hocamız da söylediği gibi Macaristan ve Türkiye ya da Macarlar ve Türkler arasındaki ilişkilerin hikayesi, tarihi çok uzun bir geçmişe dönüyor. İşte Orta Asya'dan köklerimizde başlayabiliriz. Sonra tabii Osmanlı dönemi sonraki etap olabilir. İşte 16. ve 17. yüzyıldaki Osmanlı dönemi. Ve ben asıl mesleğim mimar, yani mimar olarak o dönemde Macaristan'da oluşturulan Osmanlı eserleri söyleyebiliriz ya da ondan sonraki restorasyon alanında da önemli olan Macaristan'da bulunan eserleri. Ve Osmanlı döneminden sonra Macarlar ve Türkler arasında yine bir yaklaşma başladı. İşte Habsburglara karşı olan çeşitli
Bir boyut kazanları ilişkileri.
Köşe yazısını ekranlarımıza getirelim.
Kümesi aynı muhtar hakkında.